Ey Rabbimiz! Bizi cennetine al, hiç bitmeyen ikramına eriştir. Keremini bize bol eyle, az sevabımızı çok eyle, günahımızı affeyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya Kerimu ya Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Ey kendisine sığınanı yüzüstü bırakmayan, iyilik ve ikramda bulunan, hayrı çok olan, bağışı tükenmeyen, karşılık beklemeden bağışta bulunan Allah'ım! Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Sana açtık ellerimizi, El Kerim isminle sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Ey her türlü şeref ve fazileti kendisinde toplayan, günahları örten, kullarına cömertlikte sınırı olmayan Rabbimiz! Bizim için de, zürriyetimiz için de iyiliği devam ettir. Katından bize tertemiz bir soy armağan et. Bizlere İslam'ı yaşayan, senin hükmüne razı olan, sana boyun eğen, Müslüman bir nesil ihsan eyle. Evlendiğimiz insanlara takva nasip eyle. Bizimle birlikte doğru yolda yürüyecek, hak yoldan uzaklaştırmayacak, gözümüzü aydınlatacak, ahlaklı, iyi hasletli eşler ve zürriyetler nasip eyle. Eşine ve çocuklarına ihanet etmeyen insan olabilmeyi nasip eyle. Bizi ve soyumuzdan gelecekleri namazlarını dosdoğru ve devamlı kılanlardan eyle. Bize gelecek nesiller içinde sadakatle dinini tebliğ eden halefler nasip eyle. Gelecekte de bizlere doğruluk ile anılmayı nasip eyle. Amin.
Ey kendisinden başkasına başvurulmasına rıza göstermeyen, vaadini yerine getiren, lütfunu umulanın ötesinde gerçekleştiren Yüce Rabbimiz! Sen öyle kerimsin ki, iki cihan kereminin denizinden bir katredir. Yapraklar kereminle yeşillenip dirilir. Çiçekler lütfunun neşesinden tebessüm eder. Meyveler rahmetinin cilveleriyle gürler. Sen ki her çiçeği bir lütfuna cisim eylersin. Lütfunla güzel eyle her halimizi. Sen ki en çok acizlere ve zayıflara ikram eylersin. Kerem eyle, fenadan kurtar bizi. Sen ki hiç sebepsiz, hiç hesapsız kerem eylersin. Cennetine al, hiç bitmeyen ikramına eriştir bizi. Sen ki zehirli arının eliyle şifalı ve tatlı ballar sunarsın. Acıları bize bal eyle. Sen ki elsiz bir böceğin eliyle yumuşacık ipeği giydirirsin. Keremini bize bol eyle. Sen ki bir avuç tohumda bir baharı saklarsın. Az sevabımızı çok eyle Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Ey Resulüm! Yaratan Rabbinin ismiyle sana vahyolunanı oku. O, insanı alaktan, embriyodan yarattı. Oku, senin Rabbin nihayeti olmayan kerem sahibidir. O, kalemle yazmayı öğretendir ve insana bilmediği şeyleri bildirendir. Ey bütün yaratma gücünü elinde tutan Allah'ım! Ey göklerin ve yerin sahibi! Ey isteyenleri boş çevirmeyen! Ey tevbeleri kabul etmekte insanı umutsuz bırakmayan! Ey sonsuz cömertlik sahibi! Ey Kerim Rabbimiz! Bütün yaratma gücü sendedir Allah'ım. Gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yaratan sensin. Sen isteyenleri, sana dua edenleri boş çevirmeyensin Allah'ım.
Sen affedensin, karşılıksız ihsanda bulunan en cömert yalnız sensin. Cömertlik duygusunu bize bahşeden de sensin. En büyük kerem sahibi yalnız sensin Allah'ım. Bize cömertlik, bize mertlik, bize kerem ihsan et Kerim adınla ey Kerim. Kereminle Rabbim, sonsuz lütuf ve ihsanınla sağ elinin verdiğini sol eli görmeyenlerden, infak edenlerden, Kerim adının tecellisiyle senin karşılıksız ihsanda bulunanlardan eyle bizi. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenât ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ancak tevbe eden ve iman eden ve salih amelde bulunan müstesna. Artık Allahu Teala onların günahlarını sevaplara çevirir. Allahu Teala çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Azim olan Allah doğru söyledim. Kerim olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü Yüce Rabbimin mağfiretini, bağışlamasını niyaz ederiz. Ona yönelir ve yüce zatından bizlere tevbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederiz. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de, hayatta kalmaya da, yeniden dirilmeye de kendi iktidarı olmayan aciz kullar olarak Rabbimize tevbe ederiz. Ey affeden, ey bağışlayan, ey sonsuz ihsan hazinesinin sahibi, ey bütün güzellikleri kendinde toplayan Allah'ım, ey Kerim, yaptığımız kötülüklerden pişman olan bir kalp ver bize. Nadim olan kalbimizle bize temiz bir tevbe nasip eyle Kerim adınla. Kerim adınla Rabbim, nedamet getirip tevbe ettiklerimizi sen iyiliğe çevir Kerim adınla. Bütün kötülükleri gizleyen sensin Rabbim. Sen kerem sahibisin. Kötülüklerimizi, günahlarımızı, kusurlarımızı ört Kerim adınla. Tevbemizle kötülüklerimizi iyiliğe çevir.
Kerim adınla Rabbim ve ihsanınla ulaştırdığın nimetleri yine ihsanınla ihsan etmemizi nasip eyle. Bizi kerem sahibi yap Kerim adınla. Kerim adınla Rabbim sana boyun eğenlerden eyle bizi. Sen en cömertsin Rabbim, Ekremul Ekreminsin sen. Kerem sahiplerinin en üstünü sensin. Sahip olduğumuz her ne varsa verdiğin kereminle, malımızla, mülkümüzle, makamımız, mevkimizle, ilmimizle, Müslümanlara hizmet edenlerden eyle bizi Kerim adınla. Kerim adınla yolladığın Kur'an-ı Kerim'i kalbine nakşedenlerden eyle bizi Kerim adınla. Küçük ve az amellerimize büyük mükafatlar ver Rabbim. Lütfunu, ihsanını sana inanıp iman edenlerin üzerine yağmur gibi yağdır Kerim adınla. Ya eyyuhel insanu ma garreke bi rabbikel kerim. Ey insan, kerim olan Rabbine karşı seni aldatan nedir? Ellezî halagake fesevvâke feadelek. Ey insan, üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? وَمَنْ شَكَرَ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ. Şükreden ancak kendisi için şükretmiş olur. Nankörlük edene gelince o bilsin ki Rabbinin hiçbir şeye ihtiyacı yoktur, kerim olandır. Güneşin iyice alçaldığı bir akşam vaktinde belki soğuk bir kış gecesinde ayrılacağız bu dünyadan. Belki bütün yaşadıklarımızı bir serap sayacağız. Bir eski zaman esvabıyla görünecek bize meleğin belki. Belki onu görünce gülümseyeceğiz. Ay eskiden olduğu gibi parlayacak yine. Göğün bulutlu ırmağında vedalaşacak ay yıldızlarla. Ve biz yine yalnız geleceğiz senin kapına. İşte o gün Rabbim, o müthiş yalnızlıkta, kötülüklerimizi iyiliğe çeviren Kerim adınla bizi karşıla. Bizi selamet veren Selam adınla karşıla Rabbim. Günahlarımızı bağışla. Amin, amin, amin. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel enbat birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın El Kerim ismiyle derlediğim duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı en güzel şekilde kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.